Selamlar dostlar, yeni videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ben sekiz Temmuz'da kaktüslerime aşılama yapmıştım. Videoyu da sizlere dokuz Temmuz'da paylaşmıştım. Ee, bugün üç Ağustos. Şimdi aşılarımız tuttu mu tutmadı mı hep beraber onları göreceğiz. Ben bir tanesini Instagram canlı yayında açarken aşısını kopardım. Çünkü tek elle açmaya çalıştım. O yüzden böyle kamera önünde açmak istedim hepsini. Hem tuttular mı onu görelim. Hem de bundan sonra nasıl bir işlem uygulayacağız onu sizlerle konuşalım istedim. Bantlar, aslında aşı bandı kullanmak bu yönden çok iyi arkadaşlar. Çünkü bunlar koli bandı olduğu için. Bakın arkadaşlar, benim bir kristal kaktüsüm vardı. Onun uç dalından kestim ve tutmuş, görüyorsunuz. Bu kısım gayet sağlıklı, kurumuş. Bir tane çürümüş arkadaşlar aşılardan. Çürüyünce de tabii ki koyduğum viyolde şöyle leke yapmış ama herhangi bir sorun teşkil etmez. Bu şekilde bakın aşımızın bir tanesi tutmuş. Fire vermedik mi sanıyorsunuz? Evet, fire de verdik. Şimdi birazdan onu da size göstereceğim. E, fire vermemizin sebepleri neler? Neler olmuştur? Onu da açıklayacağım sizlere. Şöyle hemen yavaş yavaş açıyorum ki arkadaşlar, hem aşımıza zarar vermeyelim. Bazı arkadaşlar diyebilir keşke kısa tutsaydın diye ya da hızlandırsaydın diye ama gerçi hızlandırabilirim bu kısımları biraz. Hmm, bu tutmamış arkadaşlar, görüyorsunuz bakın. Bu neydi? Beyaz hayaletti. Şöyle. Bu tutmamış. Bir fire. Şu anda birebir. <laughs> İlla ki fire veriyoruz arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın. Aha. Bu da tutmamış. Bakın. Hemen attı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın bu da tutmamış. bire iki. Hadi hayırlısı. İnşallah bunlar tutmuştur. Bunlar da e, doku aşısı yapmıştım biliyorsunuz. Büyük bir kristal kaktüsü kesmiştim. Çok az yeri aşıyı tutunmuştu. Umarım tutunmuşlardır arkadaşlar. Asıl korktuklarım bunlar. Umarım tutunmuşlardır. Evet, tutunmuşlar.
Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tutunmuşlar. Şöyle koyalım. Şu anda ikiye iki e, durumundayız. Şurada ters aşımız vardı. O neredeydi? Onu önce açmak istiyorum hemen. Ha, ters aşımız buradaymış. Evet arkadaşlar bakın. Ters aşı yapmıştım biliyorsunuz. Bakın saçakları yukarıda. Evet tutmuş. Bakın. Şunlara gelelim hemen. Demek ki e, isteseniz de istemeseniz de arkadaşlar aşı yapınca tutanlar da oluyor, tutmayanlar da oluyor. Neden tutmaz arkadaşlar? Belki aşı olarak aldığımız kısımda bir problem vardır. Belki mikrop kapmıştır. Belli sebepleri olabilir. Hani illa şundan kaynaklıdır diyemiyorum. Bakın bu tutmuş, görüyorsunuz arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın. Şöyle de göstereyim. Gayet güzel bir şekilde tutunmuş. Evet, şu asıl benim için önemli olanlar kristat olanlar. Umarım tutmuşlardır. İlk Aha. Evet, tutmamış arkadaşlar, görüyor musunuz? Peki ben bunları ne yapacağım dostlar şimdi? Tutmamış diye. Ne yapacağım arkadaşlar? Tekrar bunun ince bir şey keseceğim. Bundan da ince bir e, zar şeklinde keseceğim. Tekrar aşılayacağım. Bakın gördüğünüz gibi bu tutmamış. Aman Allah'ım, inşallah şu tutmuştur. Asıl korktuğum aşı. <laughs> Çünkü çok büyüktü arkadaşlar. Böyle kamera önünde tutup tutmadığını sizlerle açmak çok daha önemli. Çünkü hani ee, aç tutmuş tutmamış demek çok gerçekçi olmayabiliyor. Ama kameranın önünde açtığımızda bakalım. Evet, tutmuş arkadaşlar, görüyor musunuz? Bakın şöyle göstereyim, tutmuş. Buna çok sevindim. Bu çok güzel oldu. Bakar mısınız? Kocaman. Evet, buna çok sevindim gerçekten. Bu da ters aşı yapmış olduğumuz aşının üst kısmı. Hemen bunu da beraber açalım. Bakalım sonuç ne olmuş?
Özellikle açarken aşıya zarar vermemek adına şöyle. Evet dostlar, görüyor musunuz? Bakın nasıl sağlam bir şekilde tutunmuş. Görüyor musunuz? Her tarafı tutmuş. Evet, çok şükür. Şurada var bir tane küçücük bir aşı. Aşıların bu arada arkadaşlar hani aşıladığınız üst kısmın çok büyük olmasına gerek yok. Küçücük bile aşılayabilirsiniz. Özellikle tohumdan yetiştirdiğiniz minnak kaktüsleri aşılayabilirsiniz ki aşıya aldığınızda çok daha hızlı büyüyeceklerdir. Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tamamen tutmuş. Bakın küçücük ama tutmuş. Şimdi bunların büyüme e, süreçlerini de sizlerle hep beraber takipte kalacağız. O tutmayanları ben tekrar aşılayacağım arkadaşlar bu arada. Onları öyle hani pes etmeyeceğim tutmadılar diye. Çok fazla e, bant altında kaldıkları için arkadaşlar bakın şu üst kısımlar şöyle biraz kararmış. Ama aşımız tutmuş gördüğünüz gibi bakın. Herhangi bir problemi yok. Şöyle. Hemen bunu da kontrol edeceğim. Evet. Tutmuş arkadaşlar, görüyor musunuz? Çok şükür. <laughs> Bunları tutturmuşum arkadaşlar. Bunlara sevindim. Diğer türleri aslında deneme amaçlı yaptım. Hem size göstermek adına hem de e, hani elimde aşaltlığı vardı. Aşalttıklarını da kesmiştim biliyorsunuz. Şöyle bakalım. Evet dostlar, tutmuş, görüyor musunuz? Gayet güzel bir şekilde aşımız olmuş. Şöyle son iki tane kaldı burada açacağım. Tabii ki diğerlerinden var hala. Bu saksılıların üstlerini de e, köksüz olmalarına rağmen yerde olanları aşılamıştım. O kaktüslerimi de şimdi toprakla buluşturacağım arkadaşlar. Onlar aşıları tutmuş zaten. Bir taraftan köklenecekler. Bir taraftan da aşılarını büyütmeye çalışacaklar. Aman Allah'ım, bunu çok sarmışım. Evet, bu kaktüsümüzün en üst kısmıydı. Bakın o da tutmuş arkadaşlar, görüyor musunuz? Şöyle. Evet. Aşıda şu ana kadar kaç fire verdik? Ee, iki, üç mü verdik? Üç tane firemiz var arkadaşlar. Burada görünen. Daha tabii şunları açmadım. Köksüzlerde genelde fire vermişim. Ama köklülerde de firem var. Onu da göstereceğim birazdan.
Bakın. Şöyle. Bu e, nerede bir tane daha vardı bundan? Evet. Şu ikisi aynı kaktüs arkadaşlar. Aynı kaktüsün uç dallarından almıştım. Bunu köksüze aşıladım. Bunu köklüye, bakın ikisi de tutmuş görüyorsunuz. Şimdi hemen size bakın. Saksılardan vermiş olduğum bir fire arkadaşlar. Bunu da göstermeden videoyu kapatmak istemiyorum. Çünkü e, bazen hepimiz yanlışlar yapıyoruz. Bazen yaptığımız işler tutmayabiliyor. Bunu da tutmamasının sebebi büyük ihtimal aşıladığım kısımda bir problem varmış arkadaşlar. Bakın. Çünkü aşıladığım kısım tamamen kurumuş. Görüyor musunuz? Bakın. Tamamen kuruduğu için haliyle tutmamış. Kaktüsümde herhangi bir sorun yok. Dediğim gibi şimdi o tutmayanları aşılarken arkadaşlar bunun üstünü yine zar gibi incecik keseceğim. Buraya da bir kaktüs aşılayacağım. Bu şekilde sizler de e, aşılama yapabilirsiniz. E, ilk aşılama yaptığım videoyu bu videonun son sonuna ekleyeceğim dostlar. Oradan da izleyebilirsiniz. Merak ettiğiniz sorular varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Dilim döndüğünce cevaplamaya çalışacağım. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın dostlar.